Selam arkadaşlar. Bir arkadaşım daha bana çiçek göndermiş. Bakalım ne göndermiş. Şöyle açmam lazım. Aa, bir bakayım. Hmm. Söylemişti bana da göndereceğim diye. Bir dakika şöyle. Hmm, yine sardunya, evet. Sana dedi iki renk sardunya göndereceğim. Ama renklerini şu an ben bilmiyorum hangisi hangi renk. Artık açınca bakacağız. Ama bir tane daha sardunya var. Evet. Yine üç tane daha sardunyam oldu. Bunlar da pembe açtığını söyledi ama bunlar da aynı şeye benzemiyor mu? Ee, bahçelerde oluyor ya. Biz pürpürüm diyoruz. Bazıları semizotu diyor. Aynı ona benziyor. Ben yolda bulsam bunu semizotu derdim. Olsun, yine de dikelim bakalım, belki güzel açar. Canım arkadaşım, çok teşekkür ederim sana. İyi ki varsın. Vallahi şurada da tomurcuk var ama hangi renk acaba, çok merak ettim. Bir dakika şurada. İçinde açasım geldi şöyle. Ne meraklıyım ya. Aha düştü. Neyse artık sabredeceğiz. Açınca göreceğiz bakalım neymiş. Teşekkürler canım arkadaşım. İyi ki varsın. Görüşürüz arkadaşlar.